Şimdi Dipkarpaz'a doğru gidiyoruz. Burası özgür eşek bölgesi. Eşekler özgürce yaşıyor ama bunlar birbirini esir etmiş. <laughs> Kavga ediyorlar. Bize denk geldiler. Arkadaki sürekli kovalıyor ve uzun süredir kovalıyor.
Valla o herhalde sürü erkeği onların ikisi de bak kavga ediyorlar.
Evet. Oo. Ya çok ciddi kavga ediyorlar.
Yani sahiplenme, sahiplenip birbirinin sürüsüne sahip çıkıyorlar herhalde.
Aa, çıktı baba.
At gibiler bunlar da. Hiç eşek gibi değil ki bunlar.
Yemin ediyorum planlasam böyle bir şey denk gelmez ya.
Kesinlikle.
Çok iyi ya.
Öbür taraftan önün atlayabilirler biraz yavaş.
Tabii.
Evet.
Yol atlayabilir. Aha atladı da. Ya o kadar öfkelenmiş ki bunlar birbirine.
Evet evet. Yani arabanın önüne atlarlar diye devam edemiyoruz. Sürekli yola çıkıyorlar. Belki de dikkatimizi dağıtıyorlar. Öbür eşekler gelip bizi soyacak. <laughs> Hep öyle oluyor çünkü bu bölgede bir ya da iki eşek önümüzü kesiyor.
Aha şimdi rol değişti.
Öbürleri gelip yemek istiyor.
Bak biri
Ha, şimdi o kaçıyor.
Ay at gibisin.
Yani bayağı öfkesini bizden çıkaracak.